Telefonların geleceğiyle ilgili bugüne kadar pek çok şey ortaya atıldı. Muhtemelen gelecekte bu gibi fiziksel telefonları kullanmayacağız. Bunlara gerek kalmayacak. Ancak şu an gelinen nokta esnek ekranlarla katlanabilir yapıda tasarlanan telefonlar. Bunlardan biri de elimdeki Samsung'un Galaxy Z Fold üç modeli. Peki bu telefon diğer telefonların yapamadığı neyi yapabiliyor ve diğer yandan tam yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L vermeye değer mi? Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, şu an elimde en pahalı telefonlardan biri var. Bu telefonun fiyatı yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L ve fakat bu telefonu diğerlerinden ayıran en önemli özellik katlanabilir yapıda tasarlanmış olması. Biliyorsunuz Samsung artık katlanabilir akıllı telefon serisinde önemli ölçüde ağırlık veriyor ve hatta bu yolda Galaxy Note serisinden bile vazgeçmiş olabilir. Şirket bu yıl tanıtılması beklenen Samsung Galaxy Note yirmi bir modelini tanıtmadı ve hatta bu seri artık devam etmeyecek. Sebebi ise gayet açık. Artık S Pen desteğini hem Galaxy S serisine hem katlanabilir akıllı telefonu Galaxy Z Fold serisini açmış durumda Samsung ve bu doğru hamle mi değil mi tartışılır. Fakat Galaxy Note serisiyle yapılabilecek her şeyi Galaxy Z Fold üç ile yapmak mümkün, hatta fazlasını. Çünkü bu telefonun ekranını bu şekilde açtığınızda artık sıradan telefon boyutlarından çıkıyor ve bir tablet kullanımıyla karşı karşıya kalıyorsunuz ve bir tablet kullanımına kavuşabiliyorsunuz. Yani böyle bakıldığında artık Galaxy Note serisine pek de ihtiyaç kalmamış olabilir. Çünkü Galaxy S serisinde artık ekran boyutlarıyla devasa bir alan sunuyor. Galaxy Z Fold üçü uzun, uzun bir zamandan beri kullanıyorum. O nedenle bu bölüm biraz daha uzun kullanıma ilişkin detaylar içerecek diyebilirim. Şimdi e, her zaman olduğu gibi önce e, sırayla gidelim ve ilk etapta telefonun tasarım detaylarıyla sözü açalım. Samsung bu yıl iki katlanabilir akıllı telefonu birden piyasaya sürdü bildiğiniz gibi. Bunlardan biri elimdeki Galaxy Z Fold üç olurken bir diğeri ise daha önce incelediğim Galaxy Z Flip üç modeli olmuştu hatırlarsınız. Z Flip üç Fold üçe kıyasla daha kompakt yapıda tasarlanmış ve dikey yönde katlanabilir bir akıllı telefondu. Fold üç ise yatay platformda katlanarak geleneksel akıllı telefon formunu alıyor. Açıldığında ise bir tablete dönüşüyor. Z Fold üç tasarım yönüyle aslında selefi Z Fold ikiye oldukça benzer bir telefon. Fakat temelde elbette bir takım özellikleri, e, özellikleri farklılaştırılmış durumda. Bazı noktalarda farklılıklar içeriyor. Öncelikle e, telefonda kullanılan menteşelerde iyileştirmeler yapan Samsung böylece telefonu daha dayanıklı bir hale getirmiş. Öyle ki önceki katlanabilir akıllı telefon tasar- modellerinden yüzde seksen daha dayanıklı yapıya kavuşan Z Fold üç özellikle ilk nesil Fold modeli ile büyük fark yaratıyor. Hatırlarsanız ilk Fold modeli piyasaya çıktığında dayanıklılık konusunda büyük sorunlar yaşamıştı. Hatta bir dönem telefonları Samsung toplamak zorunda kalmıştı. Tekrar geri çağırmıştı.
Ee, neyse ki bu modelde bu tür sorunların hepsi giderilmiş, tamamen dayanıklı ve sağlam bir telefon tasarımı karşımızda. Tasarımda bir diğer önemli detay da telefonun çevresinde kullanılan malzeme oluyor. Samsung Galaxy Z Fold üçte şu ana dek ürettiği en sert alüminyum çerçeveyi kullanmış. Armor e, alüminyum çerçeveden oluşan yeni telefon bu sayede düşmelere ve darbelere, selef modellere ve hatta diğer Samsung Galaxy akıllı telefon modellerine göre çok daha sağlam bir profil çiziyor. Ayrıca telefonun ön ve arkasında yer alan cam yüzeylerde Corning Gorilla Glass Victus ile korumalı yapıda tasarlanmış. Öte yandan bu telefonlarda bir ilkeye daha imza attı Samsung. Şu an elimde tuttuğum bu telefon dünyanın ilk suya karşı dayanıklı katlanabilir akıllı telefonu olarak e, akıllı telefon tarihindeki yerini almış durumda. Z Flip üç modeliyle beraber. Diğer modelde yine katlanabilir tasarımlı olan diğer modelde suya karşı dayanıklı yapıda olarak geliyordu. I P X sekiz sertifikasına sahip bu telefon ve diğeri Z Flip üç beraber. Böylece bir buçuk metreye kadar suya otuz dakika boyunca dayanıklılık gösterebiliyor bu telefonlar. Yani gönül rahatlığıyla bu telefonları yıkayabiliyorsunuz. Telefonda parmak izi sensörü de unutulmamış. Parmak izi sensörü telefonun güç butonuyla beraber hibrit olarak geliyor. E, hızlı bir tarama yapabiliyor bu sensör ve diğer yandan alternatif yöntem olarak kamera yoluyla yüz tanıma özelliği de mevcut durumda telefonu tabii ki. iki yüz yetmiş bir gram ağırlığında Z Fold üç. Evet, aynı zamanda biraz da kalın bir telefon. Hem ağır hem kalın diyebiliriz. Ancak bu yönüyle elbette klasik akıllı telefonlarla karşılaştırmak pek doğru değil. Çünkü dediğim gibi bu telefonun özelliği zaten katlanabilir yapıda olması ve şu an için gelinen noktada da ancak bu kadar inceltilebiliyor diyebiliriz. Bu tasarım şeklindeki olan bir akıllı e, telefon. Genel kullanım noktasında telefonu her zaman açmak zorunda değilsiniz zaten. Ee, Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Öndeki ekran üzerinden geleneksel telefonlardaki e, gibi tüm uygulamaları kullanmanız mümkün. Elbette nispeten ince ve uzun bir ekran olduğu açık. Bu da uygulamalarda ekran formunun e, formatını değiştiren bir etken olurken diğer yandan tek el kullanımına çok mümkün kıldığını söyleyebilirim. Kapalı formdayken tek elle rahatlıkla bu telefonu kullanabiliyorsunuz. Daha fazla içerik görüntülemek istediğiniz ya da işte multimedya uygulamalarını e, kullanma, kullanımının daha geniş ekrana taşımak istediğinizde ekranı açıyorsunuz ve bu şekilde tablet görünümüne kavuşabiliyorsunuz. Diğer telefonların sunmadığı e, bir esnekliği sunarak tablet biçimini alması en büyük avantajını oluşturuyor diyebilirim. Tabii ki zaten telefonun özelliği bu. Şimdi telefonun ekran özelliklerine daha yakından bakalım ancak geçmeden bu telefonu Phantom siyahı, Phantom yeşili ve e, Phantom grisi gibi üç farklı renk seçeneğiyle bulabildiğinizde söyleyeyim. Galaxy Z Fold üçü standart bir akıllı telefon olarak kullanacağınızda ekran boyutunuz altı nokta iki inç büyüklüğünde oluyor. Dinamik AMOLED iki X panelden oluşan ve iki bin iki yüz altmış sekize sekiz yüz otuz iki piksel çözünürlüğünde görüntü sağlayan bir ekran karşımızda. Bu ekran yüz yirmi hertz adaptif tazeleme hızına sahip olurken piksel yoğunluğu da üç yüz seksen yedi P P I seviyesinde. Ekranı bu şekilde açtığınızda ise şöyle göstereyim.
Bu şekilde açtığınızda da yedi nokta altı inç büyüklüğünde ana ekran geliyor karşımıza. Bu ekranda yine dinamik AMOLED iki X panelden oluşuyor. Ekran çözünürlüğü ise iki bin iki yüz sekize bin yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlüğe yükseliyor. Bu geniş ekranda da yine yüz yirmi hertz adaptif tazeleme hızı sunulmuş durumda. Böylece yüksek hızda her iki ekranı da kullanabiliyorsunuz. Elbette Galaxy Z Fold üç katlanabilir yapıda ekranıyla üretkenliğiyle, e, üretkenliğini, e, güçlendirmek isteyenlere ve biraz da multimedya kullanımını daha geniş platforma taşımak isteyenlere özel bir telefon. Bunun için çift ekran kullanımını, e, kullanım deneyimini bir de S Pen ile pekiştiren telefon, ilk S Pen desteği kazanan katlanan akıllı telefon oluyor aynı zamanda. Bu arada Samsung S Pen kalemini de yenilemiş. Ondan da bahsetmem lazım. Yeni S Pen'de artık önceki modellere kıyasla daha hassas bir kalem ucuna sahibiz. Ayrıca tepki süresi de çok daha kısa durumda. Öte yandan yeni S Pen önceki S Pen'lere göre artık daha büyük. Oldukça büyük hatta. E, Note serisini kullananlar bilecekler. E, ve gerçek bir, bu haliyle gerçek bir kalem, e, kaleme daha fazla yakın görünüyor. S Pen Galaxy Note serisinde telefonun içinde bir hazneye sahipti. Hatırlarsınız, o nedenle daha küçük olmak durumundaydı. Şimdi ise tamamen farklı bir forma bürünmüş durumda. Ancak bu telefonu S Pen ile, e, kullanmak isterseniz bu defa S Pen'i ayrı olarak satın almanız gerekiyor. Telefonla beraber bu S Pen gelmiyor. Aslına bakarsanız S Pen desteği Note serisinden ziyade bu boyuttaki bir ekrana daha büyük anlam ifade edebiliyor. Kullanabileceğiniz daha geniş bir alan var karşınızda ve bu da özellikle kalem ile çalışanlar ya da çizim yapanlar için oldukça mühim durumda. Bu arada S Pen'in e, kapak ekranında çalışmadığını söyleyeyim. Şu dış taraftaki ekranda çalışmadığını E, bu anlamda baktığımızda çok da mantıksız sayılmaz. Daha geniş ekran olan kısım burası. E, öte yandan iç mekan, iç ekran e, açıkken S Pen üzerindeki tuşa dokundurduğunuzda burada e, menü açılıyor ve buradaki kısa yollardan e, kendinize uygun olan kısmı seçebiliyorsunuz. Akıllı seçim, ekran notu, canlı mesajlar gibi gibi. E, bu aynı zamanda diğer kısa yolları da yine bu ekrandan e, ilave edebiliyorsunuz. Şimdi elimdeki telefon tablet özellikleri göstermesiyle beraber elbette kullanım alanını genişleten bir telefon oluyor. Mesela aynı anda üç uygulamaya kadar ana ekranı bölebiliyorsunuz. Ekranı katlayıp bir laptop gibi masaya koyduğunuzda örneğin ekranın üst yarısında bir video görüşmesindeyken alt yarısında da S Pen ile notlarınızı alabiliyorsunuz. Bir defter gibi kullandığınızda ise her iki ekranı da farklı uygulamalara bölebiliyorsunuz, farklı uygulamalar açabiliyorsunuz ve böylece örneğin bir yandan WhatsApp açıkken diğer ekrandan web sayfanızda dolaşabiliyorsunuz. Detaylarında her uygulamanın ekran boyutunu ayarlamanız da mümkün. Bunları da zaten telefonu satın alırsanız bakarsınız.
Yine bir diğer özellik de kamerada karşımıza çıkıyor. Telefona auto framing özelliği gelmiş durumda. Böylece Z Fold üçün kamerası karşısına geçerek ayakta sağa ve sola doğru hareket ederek video kaydı yapacağınızda telefonun kamerası sizi takip ediyor ve böylece estetik yönü kuvvetli videolar oluşturabiliyorsunuz. Bu özellik üç buçuk metre uzaklığa kadar çalışır durumda. Ee, yine ana ekranın kullanımına önemli katkıda bulunan bir diğer yenilikten de bahsedeyim. Galaxy Z Fold üçün ana ekranında yer alan kameranın ekrana entegre şekilde karşımıza çıktığını görüyoruz. Video izleyeceğinizde ya da oyun oynayacağınızda ekrandaki bu kamera deliği ya da çentiği ile engellenmiyorsunuz. Böylece e, tam ekran deneyimi sağlanabiliyor. Burası blurlanıyor ve e, sanki orada bir kamera deliği yokmuş gibi bir e, görünüm, görünüm elde ediliyor. Kamera fonksiyonu kullanacağınızda ise bu alt pikselle görüntüyü entegre olan, e, görüntüye entegre olan bölüm bir anda kameraya dönüşüyor ve normal bir kamera kullanımı sağlayabiliyorsunuz. Galaxy Z Fold üçte yer alan kameralar iyi ancak çığır açıcı değil doğrusu. Hatta şöyle söyleyeyim, arka kameralarda selef model olan Galaxy Z Fold ikiden farklılık bulunmuyor. Telefonun arkasındaki her üç kamerada on iki megapiksel şeklinde sıralanmış durumda. Bunlardan biri ultra geniş açılı olurken yüz yirmi üç derecelik çekimler yapabiliyor. Ana kamera dual piksel A F teknolojisine sahip ve O I S desteği mevcut durumda, optik imaj sabitleme var. Üçüncü kamera ise yine on iki megapiksellik telefoto kamera. Bu kamerada da yine optik imaj sabitleme desteği bulunuyor ve böylece iki x optik ve on x'e kadar dijital zoom'da imaj sabitleme özelliğinden faydalanabiliyor. Telefonda ayrıca H D R on Plus kayıt imkanı olduğunu ve üç kameranın e, lenslerinin üzerindeki camın da Super Clear Glass desteğiyle Corning Gorilla Glass korumalı yapıda olduğunu da belirteyim. Galaxy Z Fold üç hemen hemen e, her Samsung telefondan bekleyeceğiniz gibi keskin ve parlak renklere sahip fotoğraflar çekebiliyor. Ancak detaylara geldiğinizde şöyle göstereceğim. S yirmi bir Ultra'nın ana kamerasının daha fazla ayrıntı yakaladığını söyleyebilirim. Elbette her iki sonuca da sonucu da yan yana, bu ikisi telefonla çektiğiniz sonucu yan yana koyup bakmadığınız sürece bu farkı anlamanız pek bir zor. Öte yandan S yirmi bir Ultra'nın sunduğu yüz x Space Zoom gibi özellikler de bu telefonda yine yer almıyor. En fazla on x'e kadar yakınlaştırma yapabiliyorsunuz. İkisi kamera açısından farklı telefonlar ve kullanım anlamıyla da farklılıklar gösteriyor. Burada tercih sizden olacak. Ancak günün sonunda arka kameralarla yapılan çekimlerde tatmin edici sonuç almak hiç de zor değil. E, yapacağınız çekimler üst sınıf bir, üst sınıf bir akıllı telefondan bekleyeceğiniz sonuçları tabii ki veriyor. Öte yandan telefonun ekranını katlayabildiğiniz için arkadaki üç kamerayı da selfie çekimlerinizi kullanabilme gibi bir avantajınız da yer alıyor bu telefonla beraber. Ve bu arada kapak ekranını da bir vizör gibi kullanabiliyorsunuz. Kendinizi buradan ekrandan görebiliyorsunuz. Ayrıca telefonda hem kapak ekranında hem iç ekranda ayrı ayrı ön kameralar bulunuyor. Söylediğim gibi bu ön kameralardan kapak ekranında olan on megapiksel çözünürlüğünde olurken iç taraftaki ekran altına yerleştirilen ön kamera ise dört megapiksel çözünürlüğünde. Buradaki kamerayı daha çok aslında görüntülü görüşmeler yapmak için kullanmak daha mantıklı olacak. Çünkü telefonun arkasındaki üç kamerayla da selfie çekebildiğinizi düşünün, düşünürseniz iç taraftaki ön kameranın sunduğu dört megapiksellik kameranın sunduğu fotoğraf kalitesinin çok da tatmin edici olduğunu söylemesi zor. Galaxy Z Fold üç kuşkusuz güçlü bir telefon. Böylece Samsung'un amiral gemisi akıllı telefonları arasına oturan modelin işlemcisi Qualcomm Snapdragon sekiz yüz seksen sekizden oluşuyor. beş nanometre mimarisine dayalı bu işlemci iki nokta seksen dört gigahertz ve iki nokta dört gigahertz prime çekirdekleri yanına bir nokta sekiz gigahertz frekanslı e, verimlilik odaklı çekirdekleriyle totalde sekiz çekirdekli bir yonga setinden oluşuyor. Telefonda yer alan işlemciden e, dolayı beş G desteği de mevcut. Böylece ülkemize beş G desteği gelirse e, bunu da bu telefonu kullanabilir olacaksınız. Telefonda Android on bir işletim sistemi mevcut ve tabii ki Samsung'un kendi One U I arayüzünü bu telefonları görmek mümkün. Bununla karşılaşıyorsunuz ki zaten halihazırda Samsung telefonlarını kullananlar bu arayüze de e, aşina e, olmuşlardır diye düşünüyorum. Teknik kadrosunda on iki gigabayt RAM bulunduran elimdeki telefonda hafızada iki yüz elli altı gigabayt şeklinde oluyor. MicroSD kart desteğinin bulunmadığını söyleyeyim, bu oldukça üzücü. Eğer bu alan size yetmeyecekse, iki yüz elli altı gigabayt size yetmeyecek diye düşünüyorsanız beş yüz on iki gigabaytlık modeline bakmanız daha doğru olacaktır. Telefonda yer alan on iki gigabayt RAM ve Snapdragon sekiz yüz seksen sekiz Yonga seti kombinasyonu Galaxy Z Fold üçü yüksek performanslı, performansla çalışan akıllı telefonlar arasına sokmaya yetiyor tabii ki. İşlem gücü yüksek uygulamaları çok rahatlıkla kullanabileceğiniz gibi üst segment oyunları da bu telefonda rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Kullandığım süre içinde P U B G, Call of Duty Mobile ve Asphalt dokuz Legends gibi grafiksel olarak yoğun oyunları ultra seviyede bile ter dökmeden çalıştırdığı, çalıştırdığın altını bu noktada çizmek isterim. Evet, son olarak telefonun bataryasında dört bin dört yüz miliamper kapasitesinde olduğunu ve bu bataryanın telefonun her iki kapağına da ayrıştırıldığını söyleyeyim. E, yer verilen bu batarya telefonun günlük kullanımı için yeterli olsa da elbette ki elimdeki te-, cihazın yüz yirmi hertz tazeleme oranı ve e, üç ekranı ile beraber bir güç canavarı olduğunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Çok abartmadan normal kullanımlarla beraber günü çok rahat çıkartabiliyorsunuz telefonla, ancak yoğun oyun, video izleme ve video kaydı e, gibi uygulamaları kullanıyorsanız bu da pilin gün içinde çabuk tükenmesine sebep oluyor kuşkusuz. Bu arada yaptığım testlerde, hani, e, spesifik sonuçlardan bahsedecek olursam, yaptığım testlerde telefonun on saate kadar web dolaşımı ve on üç saate kadar da video gösterimi olanağı tanıdığını da bu noktada söyleyebilirim. Şarj konusuna gelirsem ise e, telefonun kutusunda herhangi bir şarj adaptörü, şarj aleti yer almadığını belirteyim bu noktada.
E, ya ayrı olarak satın alacaksınız ya da kendi şarj cihazınızı kullanacaksınız. Ben yirmi beş wattlık Samsung şarj cihazı ile şarj ettiğimde bu telefonu, telefonun otuz dakika süre içinde yüzde otuz üç oranında şarj olduğunu gördüm. E, tam kapasite şarj olma süresi ise bir saat kırk beş dakikayı kadar bulabildi. Bu arada telefonun kablosuz şarj desteği de mevcut durumda. Eğer elinizde bir kablosuz şarj pedi varsa bu yolda da telefonu şarj edebiliyorsunuz. Evet, sonuç olarak Samsung Galaxy Z Fold üç şu an bu formda en iyi katlanabilir akıllı telefon olmayı başarıyor demek gayet mümkün. İlk iki jenerasyondan daha iyi bir telefon haline alan Z Fold üç hem geleneksel bir akıllı telefon hem de geniş bir tablet kullanımını tek formda, tek forma indirgemek, birleştirmek, e, isteyenler için çok memnun kalacakları bir seçenek haline alacaktır. Diyebileceğim şey, keşke kamerasıyla da en az S yirmi bir Ultra kadar iyi olsaydı. Ee, söylediğim gibi kötü sonuç üretmiyor. Kendi içinde gayet tutarlı bir performansı var. Ancak S yirmi bir Ultra'nın kameralarının daha iyi özellikler sunduğu, e, pek tabii ki gayet açık. Fakat Z Fold üçün kullanım şekli de, e, onu özel bir yere taşıyor kuşkusuz. Burada tercih sizlerin olacak. Öte yandan Z Fold üçün fiyatı da başta da söylediğim gibi, e, bir hayli yüksek. Şu an bu telefonu yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye satın alabiliyorsunuz. Ancak yükselen döviz kurundan sonra, e, ve gelecek olan zamlardan sonra açıkçası ne olur ben de kestiremiyorum doğrusu. Evet, izlediğiniz için çok teşekkürler. Yorumlarınızı, sorularınızı aşağıda bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.